Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İTÜ MTAL Lisesi 9. sınıf öğrencisi Bahadır Gürbüz. Bilişim öğrencisiyim. Şimdi astronomi derslerimizin ikincisine geçmiş bulunmaktayız. <coughs> İlk olarak ışınımdan bahsedeceğim. E, ilk derste astronominin tarihinden bahsetmiştik. Bazı medeniyet ve kişiliklere yer vermiştik. Şimdi ilk olarak ışınımdan bahsedeceğiz. Ondan sonra fotonun sahip olduğu enerjiden bahsedeceğiz. Elektromanyetik ışınımdan bahsedeceğiz. Işınımın yayılmasından bahsedeceğiz. Işık hızından bahsedeceğiz. Sonra devam edeceğiz böyle böyle. Şimdi ışınımla başlayacağız. Şimdi ışınım nedir? Foton adı verilen erke yüklü parçacık belirli bir doğrultuda dalga hareketi yaparak ilerler. Biz buna ışınım denir. Ama bu dalga hareketini birbirine dik olan elektrik ve manyetik alan düzlemlerinde yaparlar. Bu harekete de elektromanyetik ışınım adı verilir. E, isterseniz bir görsel açalım. Daha iyi bir bu görsel mesela. Bu dalga boyları şuna dalga boyu deriz biz. Bir sürü türde ışın vardır. Bu ışınların dalga boyu farklılıklarından dolayı türlere ayrılmışlardır. Gama ışını en az dalga boyu olan türümüzdür. En çok bildiğimiz kadarıyla, insanlığın bildiği kadarıyla radyo dalgası en çok dalga boyuna sahip, en uzun dalga boyuna sahip. Dalga boyu bu dalga hareketindeki ard arda gelen iki maksimum tepe noktası veya iki minimum çukur noktası arasındaki uzaklığa denir. Yani şu kısmı söyledim ben size. Şu minimum çukur dediği burası, maksimum tepe dediği burası. Siz eğer tabanı böyle burası alırsanız. Nasıl gösterildiğini bakalım isterseniz. Ters Y harfiyle gösterilir dalga boyu. Dalga boyu birimi görülmesi açısından. Şöyle bir şekli vardır. Ters Y şeklindedir. Dalga boyu ölçü birimi olarak angstrom veya nanometre kullanırız. Bunları pek akılda kalıcı değil ama söylemekte fayda var.
1 angström 10 üssü eksi 8 santim, yani 1 santimin 100 milyonda biri eder. 1 nanometre ise 10 üssü eksi 7 santim, yani 1 santimin 10 milyonda biri. 1 nanometre 10 angström olmuş oluyor bu denklemde de. Frekans ışınım yolu üzerindeki bir noktadan bir saniye içinde geçen dalga sayısıdır. Yani şöyle bir denklem kurabiliriz. Frekans eşittir dalga sayısı bölü bir saniye diyebiliriz. Kenara yazmak için. Frekansı ilerleyen zamanlarda kullanabiliriz çünkü. Dalga boyu kısa ise çok sayıda dalga geçer. Hızı aynı olduğuna göre bu dalga boyu çok olunca geçen dalga sayısı daha az olur. Birimi hertz'tir. Kısa dalga boylu ışınım yüksek frekanslı ışınım, uzun dalga boylu ışınım ise düşük frekanslı ışınımdır. Çünkü dalga sayısı değiştikçe frekans da değişir. Dalga sayısı arttıkça frekans da artar. Nedeni ise biz az önce göstermiştik. Tekrar açalım o görseli. Bizim burada dalga boyumuz kısaysa, mesela gamma ışınıysa dalga sayısı artacak. Dalga boyu kısaysa dalga sayısı artar ki o alana daha iyi sığabilesin. Ama dalga boyu uzun olursa, mesela radyo dalgası olursa dalga sayısı kısalır ki alana sığması için daha rahat bölünebilesin. Yani mesela siz gamma ışınlarından bir uzunluk hesaplayacaksınız. Ama gamma ışını kısa olduğu için yani yine de az bölüm çıkar. Yok işte çok bölüm çıkar ama radyo dalgasına bölecekseniz eğer az çıkar. Nedeni ise dalga boyunun uzun olması. Şimdi birimi hertz'tir dedik. Kısa dalga boylu ışınım yüksek frekanslı ışınım. Uzun dalga boylu ışınım ise düşük frekanslı ışınımdır. Nedeni ise az önce söylediğim denklemden dolayı frekans eşittir dalga sayısı bölü 1 saniye. Dalga sayısı arttıkça frekans da artar nedeni. Fotonun sahip olduğu enerjiye geçecek olursak belki bunun bir denklemi var. Belki duymuşsunuzdur. Yazalım. Fotonun sahip olduğu erke. Erke. Şurada var.
Burası karışık. Ben size direkt söyleyeyim. E enerji yani E eşittir H çarpı C bölü ters Y. Ters Y az önce söylemiştik. Dalga boyuydu. H çarpı C dedim. H Planck sabiti, C ışık hızı. Belki biliyorsunuzdur. HC çarpımı sabittir. Yani ikisi de değişmez sabitlerdir. Planck sabiti de değişmez. Belki duymamışsınızdır Planck sabitini ama Planck sabiti e, kuantumun kuantum fiziğinin başlangıcını sağlanmasında büyük rol oynamıştır. Max Planck bulmuştur Planck sabitini. Bu eşitliğe göre paydadaki dalga boyu küçüldükçe taşıdığı enerji büyük olur. Kısa dalga boylu ışınım daha fazla enerji taşır bu denklemle göre. Ultraviyole gözümüzün algıladığı görünür bölge ışınımından daha yüksek enerji taşırlar. En yüksek enerji gamma ışınlarıdır. Az önce söylemiştim. Radyo dalgalarının enerjileri en düşüktür. Bu nedenle de çok büyük radyo teleskoplara gereksinim duyulur. Şimdi elektromanyetik ışınım tayfı yani EMT'ye geçeceğiz. Biraz kafa karışıklığı olabilir aslında. Çünkü konular karışık, direkt geçmek doğru olur mu bilmiyorum. Şimdi ders offline olduğundan dolayı da bir şey de soramıyorum sizlere. Neyse, geçelim. Elektromanyetik ışınım tayfı dedik. EMT'dir kısaltması. Evrende var olan tüm elektromanyetik ışınım bir arada gösterildiğinde ortaya çıkan dalga boyuna göre yayılmış görünümdür. Onun da bir görselini açalım isterseniz. Aşağı yukarı böyle. Belki buraya bakınca da anlarsınız. Az önce gördüğümüz gamma ışınları, da radyo dalgası, kızılötesi gibi ışınların dağılımı. EMT üzerinde çok dar bir dalga boyu aralığını gözlerimizle görme olarak algılarız. Görünür bölge ve daha sık kullanımıyla ışık dediğimiz bölgenin dalga boyu sınırları e, çok ortalama olarak 4000-8000 angstrom veya 400-800 nanometre arasındadır. Zaten 1 nanometre 10 angstromdu söylemiştik az önce. Bu sınırlar çok kesin sınırlar değildir. Yani o yüzden ortalama diyoruz zaten. Işınımın yayılmasına geçeceğiz şimdi. Ama buraya kadar anlaşıldı mı tabii emin de olamıyorum. Işınımın yayılmasına geçelim.
Yine bir görselimizi açalım. Basit şekilde gösteriyor ya. Neyse. Belki kafanızda canlanır, ben anlatayım. Bir ışınım kaynağı olarak düşünün mesela güneş gibi. Her yöne ışınım yapıyor olsun. Merkezdeki böyle bir ışınım kaynağı çevresinde ne o A yarıçaplı bir kürenin iç yüzeyini aydınlatır. Kaynağın saldığı tüm ışının miktarı bu kürenin yüzey alanına bölünürse birim yüzey alanına düşen ışının miktarı bulunur. Yani küre yüzeyinin alanı e, 4 pi a karedir. A demiştik ya biz yarıçapına. Çarpı tabii 4 çarpı pi çarpı a kare. Yarıçapı içteki kürenin iki katı olan ortadaki kürenin yüzey alanı ölçüsü 4 pi 2a kare eşittir e, 4 çarpı 4 pi a kare, içerideki kürenin 4 katı kadardır yani. 4 katı işte söylemekte biraz zorlandım ama. Çap 2 kat arttığında alan 4 kat artar. Yani böyle bir oran vardır aralarında. Aydınlatılan alan 4 kat artar. Birim alana düşen ışının miktarı 4 kat azalır. Uzaklık 3 katına çıkarsa alan 4 9 kat olur. Bunun sonucu olarak ışınımın yayılmasında ters kare yasası, birim alana düşen ışının miktarı kaynağın uzaklığının karesiyle ters orantılı olarak azalır. Yani mesela el fenerini düşünün. El feneri yakındaki yüzeyi çok aydınlatır ama daha uzak bir yüzeyi aydınlatması ise hem çok büyük bir alanı aydınlatır ama birim alana düşen ışının miktarı azdır yani. O yüzden çok parlak gözükmez. Belki kafanıza canlanmıştır ama el feneri e, yayılımı şöyle gösterebiliriz aslında ya. Burada tam anlaşılmıyor ama kafanızda canlanmıştır zaten, el fenerini biliyorsunuzdur.
Şimdi ışık hızına geçeceğim. Işık hızı, ışık yani genel ışınım da diyebiliriz ışığı. Genelde ışınım olarak sözlenir ama web sitelerinde sürekli ışık diye geçiyor. Işınım diye hiç söz etmemişler. Belki biliyorsunuzdur. Işık boşlukta saniyede 299 milyon 792 bin 458 metre yol alır. Yani 300 bin kilometre olarak saniyede 300 bin kilometre bazında bir hızdır. Işık hızı sabittir. Evrensel bir fizik sabitidir. Bildiğimiz fizik yasa ve kurallarına göre ulaşılabilecek maksimum sınır limit hız olarak kabul ediliyor. Işık yayılabildiği saydam ortamlardaki yayılma hızı daha azdır. Yani saydam ortamda yoğunluğuna göre değişen bir şeydir zaten hızı. İletişim dalgalarının, elektromanyetik dalgaların, çekimsel dalgaların yayıldıkları, iletildikleri ortamlardaki hızları da küçük olur. Yani ışığın hareket ettiği, yayıldığı ortamdaki hızı ise e, yani yayıldığı ortamdaki hızı ise V'dir. C bölü V oranına ortamın kırılma endeksi denir. Buna da N deriz biz. Ya da ışık için kırılma endeksi denir. Yani bu denklem olarak söze geçireceksek matematiksel olarak N eşittir C bölü V olur. Yani ışığın hareket ettiği yayıldığı ortamdaki hızına V dedik. C'ye ışık hızı demiştik zaten önceden. Ortamın kırma endeksine N dedik. Sonunda denklemimiz ise N eşittir C bölü V oldu. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız bu durumu. Örneğin hava için bu değer 1,0003'tür. Yani kırılma indeksidir bu. Kırılma civarıdır. Su için yaklaşık 1,5 civarıdır. Buna göre ışık havada yaklaşık 299 299.703 kilometre gider yani. Biz ne demiştik en başta? 299.792 kilometre demiştik. Ama burada azaldığını görüyoruz. 299.703 kilometre gidiyormuş. Bu da havanın 1,00003 kırılma indeksine sabit olmasından dolayıdır. Suda ise 1,5 demiştik suya. Aradaki fark çok fazla, 1,5. Hani hava bile 1,0003 olmasına rağmen 90 kilometrelik bir fark yaratıyorsa suda kim bilir nasıl bir fark yaratıyordur. Suda ise 199 bin kilometreymiş. 100 bin kilometre fark varmış arada. Bir buçuğun farkı bu kadar oluyor yani, yarım fark bu kadar oluyor.
Yıldızlar, gökadalar gibi çok uzak kaynaklardan gelen ışınımlar uzaklıkları bu uzlaşmalarına karşın aradaki uzaklıklar çok büyük olduğundan geçen zaman da çok olur. Yani öte yandan bu denli büyük uzaklıkları ölçmek için kilometre gibi ölçü birimi de yetersiz kalıyor. O yüzden yeni uzaklık ölçüm birimlerine gereksinim duyuyoruz. Güneş sistemi içindeki uzaklıklar için ortalama yer güneş uzaklık tutar, yani dünya güneş arası olarak kullanılır. Astronomik birim yani gök birimi yıldızlar için ölçü birimi ise ışık yılıdır. Belki duymuşsunuzdur ışık yılı. İlk önce astronomik birim ve gök biriminden bahsedelim. Güneş sistemimiz içindeki uzaklıkları ölçmek için kullanılırlar. Diğer yıldızlar etrafında gözlenen öte gezegenler sistemlerinde de kullanılmaktadır. Birim olarak ortalama 149 milyon 597 bin 871 kilometredir bir astronomik birim. Bu değer ortalamadır çünkü yerkürenin güneş etrafındaki yörüngesi elips olduğundan dolayı sürekli güneşe uzaklığı sürekli değişiyor. Yaklaşık olarak 149,5 milyon olur. 149,5 milyon kilometredir. Buna göre Merkür Güneş'e 0.3 AB uzaklıkta, Mars 1.5 AB uzaklıktadır. Yani yer şeye göre, yer güneş birimimize, astronomik birimimize göre. Şimdi ışık yılından bahsedelim bir de. Işık yılından da bahsedip kapatsak mı? Gerçi parsekten de bahsedelim biraz. Işık yılımız güneş sistemi dışına çıkıldığında bu birim yetersiz kalır. Başka bir uzunluk birimi olarak ışık yılı kullanılıyor. Yıl sözcüğü nedeniyle zaman birimi olarak algılanmasın. Bu bir uzaklık birimidir. Işık hızı yaklaşık olarak 300 bin kilometreydi, az önce görmüştük. Bir ışık yılı ise ışığın bir yıl sürecinde aldığı yolun uzunluğudur. Kim bilir nasıl bir uzunluk, yani akıl erdiremez insan. Bir saniyede 300 bin kilometre alıyorsa bir yıl içinde kaç saniye var? Yani 365, bir de artı günümüz var tabii. Aslında bunu internetten bakalım. Bir yılda kaç saniye var?
Bir yılda 31 milyon 556 bin 926 saniye varmış. Yani yol çarpı hız, yol eşittir hız çarpı zamansa 300 bin çarpı bu olması lazım. Çünkü ışık yılını hesaplıyoruz ya. Hesap makinesi açalım. Aa, 2 saat yazacak mıyız ya? Hesaplayınca daha güzel oluyor ama ya. 926 dedik çarpı 300 bin. Yani yaklaşık 9 yok 9 trilyon 9 trilyon 467 milyar 77 milyon 824 bin kilometre yapıyor. <laughs> Yani yaklaşık 9,5 trilyon kilometre yapar. Işık yılı yıldızlar arası ya da gök adalar arası uzaklar için uzunluk birimi olarak kullanılıyor, kullanırız biz bunu. Şimdi bir parsekten bahsedelim isterseniz. Sonra da kapatalım dersimizi. Parsek biraz daha büyük birim olarak parsek kullanırız. Yer güneş uzaklığını bir yay saniyeye açı ile gören yıldızın uzaklığı bir parsektir. Yani bir yay saniye dediğimiz açı saniyesi. Bir parseğe de biz şey deriz. Bir parsek bir PC deriz. Bir PC'dir yani ismi. Bir PC 3,2 261 ışık yılına eşittir. Yani bu da 30,9 trilyon kilometre, yaklaşık 31 trilyon kilometredir. Parseğe de bakalım isterseniz, parsek. Belki o aradığım görsel vardır. Şu benziyor biraz ya. Açı saniyesi dediğimiz şu. Burada net değil ama. Açı saniyesi dediğimiz bu.
Şimdi bu ders biraz ağır oldu. O yüzden çok abartmadan kapattık. Nelerden bahsettik? Işınımdan bahsettik. Fotonun sahip olduğu enerjiden bahsettik. Bunun denklemini söyledim ben size. E eşittir H Planck sabiti çarpı ışık, yok, ışık hızı bölü dalga boyu dedim. Elektromanyetik ışının tayfından bahsettik. Işınımın yayılmasından bahsettik. Işık hızından bahsettik. Birimlere geçtik. Astronomik birimden, ışık yılından ve parsekten bahsettik. Parsek ve astronomik birimi çok kullanmayacağız zaten. Işık yılı genelde kullanılır. Ama çok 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 büyük meblağda uzunluklar için, aklın hiçbir şeyin ermediği uzunluklar için farklı birimler de kullanabiliriz. Sonuç itibariyle dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde daha eğlenceli konulardan bahsedeceğim. Daha ama ışığın kırılmasından bahsedeceğiz. Yoğun ortamların ışığın kırılmasına nasıl bir etkisi var, onlardan bahsedeceğiz. Işıkla uğraşacağız yani çoğu olarak. Bir de yani bir de yok, Tayf'tan bahsedeceğiz. Tayf da ışıkla ilgili. Bu dersimiz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim. İyi günler dilerim ya da.